Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Açık renk bir yazma. Yazmam da beyaz bir yazma, çiçekleri. Hardal sarısı var içinde, turuncu. Bir de farklı bir mavimiz var içinde. İnşallah modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen başlayalım modelimize. Evet, öncelikle ben zülafamı yaptım. Arada altı tane zülafamı yaptım. Tekrardan bir zülafa daha yapıyorum. Arasına böyle fil dişi yapacağım arkadaşlar. Tekrardan bir zülafamı yapıyorum. Ve o zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar aynısından bir tane daha yapıyorum. Tekrar iniyorum, bu zülafamın içine atıyorum. Tekrar zülafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Aynı zülafamın içine atıyorum. Tekrar boş zülafamın içine atıyorum. Tekrardan bir zülafa da yapıyorum. Zülafamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olacak arada. Evet, yedi tane arada fil dişi yaptım. Tekrardan altı tane zülaf, boş zülafamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane boş zülafamı yaptım. Tekrardan bir ikinci zülafamın içine atıyorum. Arada bir tane zülafa boşluk bırakıyorum. Tekrar geri geliyorum. Büyük zülafamın içine atıyorum. Bu, bunun içine küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içine batırıyorum böyle. Tekrar içine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar aynı yere atıyorum.
Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı bir tane pırpır da yapıyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Küçük bir pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım arkadaşlar. Yaprağımı bitirdim. Tekrardan bir tane sinek kanadı yapacağım. Aynısından bir tane daha yapacağım. Evet böyle arkadaşlar. İki. Evet tekrardan altı tane boş zülafamı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zülafamı yaptım. Tekrardan bir tane daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Aynı zülafamın içine atıyorum. Evet, ben bu ipimi bırakıyorum. Turuncu ipimi alıyorum arkadaşlar benim. Evet, bu iki sinek kanadına böyle ipimi bağlıyorum. Bir tanesine böyle bağladım. Tekrar ikincisine bağlıyorum. Fazlalığı kesiyorum. Evet, tekrar içine. Evet, burada bir tane pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, Evet, burada beş tane pırpırımı yaptım. Bu pırpırımın içine böyle batırıyorum. Yukarısına çıkıyorum böyle. Burada tekrardan üç tane pırpırımı, pardon beş tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımı yaptım. Tek iğnemi her birinden böyle geçiriyorum. Tek tek böyle alıyorum iğnemin içine. Hepsini böyle birden alıyorum. Tekrar buradan diğer pırpırımın içine atıyorum. Tekrar burada beş tane pırpırımı da yapıyorum. Bir, tekrardan bir pırpır daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımı da yaptım. İğnemi böyle hepsinden geçiriyorum. Böyle hepsini birden alıyorum. Tekrar diğer pırpırımın içine atıyorum. Tekrar aynısından beş tane pırpırımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tekrardan yaptım. Tekrar böyle hepsinden iğnemi geçiriyorum. Böyle hepsini birden alıyorum. Tekrar diğer pırpırımın içine atıyorum. Aynı şekilde beş tane pırpırımı da yapıyorum.
üç, dört, beş tane pırpırımı tekrardan yaptım. Tekrar iğnemi hepsinden geçiriyorum böyle. Birden alıyorum. Tekrar diğer pırpırımın içine atıyorum. Tekrardan beş tane pırpırımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan beş tane pırpırımı da yaptım. Hepsinden iğnemi geçiriyorum. Yine birden alıyorum. Tekrar böyle aşağısına aynı yere tekrardan batırıyorum. Tekrar yuvasına böyle bat atıyorum. Ben ipimi burada keseyim öyle. Ben burada küçük çiçeğimi de yapayım. Burada üç tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç tane yaptım. Tekrardan iğnemi bu üçünden geçiriyorum. Yine birden alıyorum. İpimi kesiyorum burada. Tekrar sarı ipimi alıyorum. Aynı şekilde burada da üç tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç tane yaptım. Aynı şekilde iğneden geçiriyorum hepsini böyle üç tane. Tekrardan ipimi kesiyorum. Bu sefer mavi ipimi alıyorum. Evet, bu ipimi de bağladım. Tekrardan üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. İğnemi geçiriyorum. Üçünden de birden alıyorum. Sıkı bir şekilde bağlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Modelim böyle arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.